İnşallah orada hem kışlamızı yapacağız. Alışveriş merkezinden toplantı salonlarına kadar. Belki rezidans, otel vesaire. Değerli arkadaşlar bu yıldayız. Çok görkemliyiz. Kesilen 5-10 tane ağaç meselesi değildir ideoloji. Doğayı ve çevreyi seviyorum ve bu dünyanın bizim olduğunu düşünüyorum. yaparsanız yapın. Biz kararı verdik. Verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Herhalde ben bunun iznini gidip de bu birkaç tane çapulculan da alacak değilim. <laughs> Birkaç Hı -hı tane çabukluğunun o meydana Hı -hı gelip mahri kesmesine... dünyanın bizim olduğunu düşünüyorum. O yüzden buradayım. Ben öğrenciyim. Toprağımıza, ağaçlarımıza sahip çıkmak istiyoruz. Ondan sonra özgürlüklerimize sahip çıkmak istiyoruz. Ben özgürüm ve bu yüzden buradayım. Ben yeşili seviyorum ve bu yüzden buradayım. Ben gayli eşcinselle hiçbir şeye karşı değilim. Herkesin hayatına saygı gösteriyorum ve bu yüzden buradayım. Ben herkesin hayatına saygı gösteriyorum. Sağı solu, kürdü, Ermenisi, Alevisi hiçbir şey benim için önemli değil. Herkesin sadece özgür ve ferah içinde yaşaması istiyorum. Bu yüzden buradayım. Hakeme yıkılacak. Oraya da muhteşem bir opera binasını...